Evet arkadaşlar, 11. sınıf kimya dersinde adım 4'e geldik. Adımımızın ismi periyodik sistem ve periyodik özellikler. Sistemimize girişimizi yapalım. 11. sınıf kimya dersini açtıktan sonra adımımıza gidelim. Periyodik sistem ve periyodik özellikler. Periyodik sistem, Mendeleyev'in periyodik tablosunu biliyorsunuz. Atom ağırlıklarına göre düzenlenmişti. Daha sonra Moseley onu geliştirmişti. En son yeni keşfedilen elementlerle modern periyodik tablo düzenlenmiş. Modern periyodik tablo elementlerin atom numaralarına göre yan yana, benzer kimyasal özellikleri gösterenlerin de alt alta dizilmesiyle oluşmuştu. 9. sınıfta bunlardan bahsetmiştik zaten. Periyodik tabloda elementler kendilerine ait olan kutucuklara yerleştiriliyor. Bu kutucuklarda elementlerle ilgili bazı özellikler yazılıyor. Örneğin elementlerin sembolü, ismi, öz kütlesi, bağlı atom kütlesi, kaynama noktası, erime noktası ve atom numarası yazılıp gösteriliyor. Elementin bütün özellikleri olmasa bile bazı özellikleri bilmemize yarıyor. Periyot tabloda yatay sıralara periyot dendiğini biliyoruz. Yani şu yatay sıranın baştan sona kadar gidildiği zaman bunun bir periyot olduğunu biliyoruz. Periyot cetvelde 7 tane periyodumuz var. İlk 3 periyodumuz gençler kısa periyot olarak geçer. 4'ten 7'ye kadar olanlar ise uzun periyot olarak adlandırılıyor. Şurada bakalım. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot diye burada da gösterilmiş zaten. Periyodik tablonun altında ayrı olarak yazılan iki tane de sıra var. Bu sıralar lantanit ve aktinitler olarak biliniyor. Bunlar aslında 6. ve 7. periyodun içindedir gençler. 6. ve 7. periyodun devamıdır bunlar. Ama çoğu radyoaktif ve yapay olarak bulunduğu için alt kısma alınmışlardır. Ayrı bir grup olarak adlandırılmışlardır. Periyodik cetvelde düşey sütunlara da grup deniyor. Yani bir grupta yukarıdan aşağı inildiği zaman bu şekilde ifade ediliyor. Gruptaki dış katmandaki elektron sayıları aynıdır. Yani son yörüngedeki elektron sayıları birbirinin aynıdır. Örneğin bir S karedeki ya da birinci gruptaki 1A grubundaki elementlerin son periyodunda hep bir tane elektron vardır. İkinci gruptakilerin son yörüngesinde iki tane elektron vardır. Ve bunların aynı gruptakilerin kimyasal özellikleri birbirine benzer. Grupların birkaç tane istisnası var. Örneğin ilk soygaz helyumdur. Son yörüngesinde iki tane vardır ama 8A grubunda bulunur. Çünkü bir soygazdır. Soygazlar 8A grubunda bulunuyor.
18 tane grubumuz var gençler. Şu şekilde bu 18 grubun 8 tanesi A grubu, 8 tanesi B grubu olarak geçiyor. Şuraları silip düzenleyecek olursak B grupları şu aradaki gruplardır. Şunlar ve bunlar A grupları olarak geçer. A gruplarına baş grup elementleri deniyordu. B grupları da yan grup elementleri olarak adlandırılıyorlardı. Grupların 1'den 18'e kadar olduğunu söylemiştik. Burada ise gösterilmiş zaten. 1A, 2A ile başlıyor gruplar. Aradaki B grupları atlandıktan sonra 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A ile son buluyor. Yani 8 tane A grubumuz var. 8 tane B grubumuz var ama 8B gençler 3 tanedir. Onun için B grupları toplam 10 tanedir. Grupların toplamı da 18 oluyor. B gruplarının bir özelliği var. 3B ile başlıyor gençler. A grupları gibi 1B ile başlamıyor. 4B, 5B şeklinde devam ediyor. En son 1B ve 2B grubuyla sona eriyor. Şurada yeşil olarak gösterilen kısımlar yarı metaller olarak geçiliyor. Onları ileride göreceğiz. Periyodik cetvelde elementlerin periyodik tablodaki yerinin bulunması olayı var. Periyodik tabloda yerinin bulunmasında elektron dağılımı genelde kullanılıyor. O konuyu anlattıktan sonra olayın pratiği de nasıl olacak onu da anlatacağız. Periyodik cetvelde yerini bulurken elementlerin bir kere elektron dağılımını orbitalleriyle beraber yazıyoruz. En büyük baş kuantum sayısı periyot numarasını veriyor. En son orbitaline bakarak da grubu buluyoruz. Daha doğrusu grubu bulmak için son yörüngedeki toplam elektron sayılarına bakarak grup numarasını belirliyoruz. Grup numarasını belirlerken gençler tabloda da görüyorsunuz S ile veya da P ile bitenlerin tamamı A grubu olarak geçer. D ile bitenler ise B grubu olarak geçiyor. Bir tane örnek vermiş. 11 atom numarası olan sodyum elementini vermiş. Önce elektron dizilimini yazmış. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S1 şeklinde bitmiş. En büyük baş kuantum sayısı periyodunu veriyordu. 3 diye yazdığı için periyot numarası 3'tür deniyor. Son yörüngedeki elektronların toplamı da grup numarasını verir. 3. periyotta bir tane elektron olduğu için S üzerinde bir tane elektron var. Onun için bir A grubu olarak adlandırılıyor. O zaman sodyum 3. periyot 1A grubu elementidir deniyor. Ortaokulda bunu şu şekilde bulmuştuk gençler. Bunu da kullanabilirsiniz. Bir sakıncası yok. 11, 2, 8, 1 şeklinde yazıp işte 3. periyotta ve 1A grubunda bulunuyor ifadesini kullanabiliriz.
Devam edelim gençler. Kalsiyum elementinden başlamış. Elektron dizilimini yazmış gençler. 1 S kare, 2 S kare, 2P6, 3 S kare, 3P6 ve 4 S kare. En büyük baş kuantum sayısı yörüngeyi veriyordu. 4. periyot ve S ile bittiği için A grubu. 4. periyotta toplam 2 elektron olduğu için 2A grubu olarak adlandırılıyor. 4. periyot 2A grubudur diyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu yine İlkokuldaki gibi 2, 8, 8, 2 de yazabilirsiniz. Yani 4. periyot 2A grubu şeklinde. Yalnız bu ortaokulda yazdığınız sistemi B gruplarını bulma şansınız yok. Sadece 20'ye kadar olan kısımda A gruplarını bulma şansınız var. Zaten B grupları 20'ye kadar yok. 20'ye kadar olanları bu şekilde bulmanızda herhangi bir mahsur yok arkadaşlar. Alüminyum örneğini vermiş. Elektron dizilimini yazmış. 3. periyotla en son baş kuantum sayısı 3 olduğu için 3. periyot. En son baş kuantum sayısı 3S ve 3P var. 3A grubu olmasının nedeni son kuantumda, yani son enerji seviyesinde ya da yörüngede ya da periyottaki elektron sayısının toplamı. Yani 2, 1 daha 3, 3A grubudur diye ifade ediliyor. Yine bunu da şu şekilde ortaokuldaki gibi yapabilirsiniz. Elektronların toplamını alıp grup numarasını biliyorsunuz P grubunda. P orbitaliyle biterken pardon. Devam ediyoruz gençler. Oksijen 8'de de aynı şeyi ifade etmiş. İkinci periyot onun en son periyodudur. Bundaki toplam elektron sayısı 2, 4 toplam 6'dır. P ile bittiği A için A grubu, toplam elektron sayısı 6 olduğu için 6A grubu olarak adlandırılır. Burada gençler son yörüngedeki elektron sayısı aynı zamanda değerlik elektron sayısı olarak geçer. 2, 4, 6'dır. Yani değerlik elektron sayısı A gruplarında grup numarasını verir diyebiliriz. Bir de değerlik orbitalleri diye bir ifade var gençler. Grupları bulurken hangi orbitaldeki elektronları alıyorsak değerlik orbitalleri de O'dur diye ifade vardır. Yani şu atomun, oksijenin değerlik orbitalleri nedir diye sorarsa 2S ve 2P değerlik orbitalleri de bunlardır diyebilirsiniz. Bir tablo haline getirmiş olayı gençler. İşte S1 ile biterse 1A grubu, S2 ile biterse 2A grubu, P1 ile biterse 3A grubu şeklinde dizmiş. Burada bilmeniz gereken şey periyodik cetveldeki P1 ile başlayan, yani P bloğu elementlerinin 3A ile başladığını ve 8A ile bittiğini görmenizdir. P1 ile P1 3A ile başlar, P6 8A ile sona erer. B grubu elementlerinde de D ile biten elementler B grubu elementidir. Burada da şöyle bir genelleme yapılabiliyor. D grubunda hangi orbitalle biterse orbitalin üzerinde, D orbitalinin üzerindeki elektron sayısının iki fazlası grup numarasını verecektir. Örneğin D1 ile bittiyse 3B grubu, işte D2 ile bittiyse 2 fazlası 4B grubu, D3 ile bittiyse 2 fazlası 5B grubu şeklinde ifade ediliyor. Yalnız D bloğu elementleri 10 tane olduğu için 8B grubu da 3 tanedir demiştik. Şurada görüyorsunuz.
D6, D7, D8 ile bitenlerin tamamı 8B grubu olarak geçiyor. D9 ile biterse 1B grubu, D10 ile biterse 2B grubudur. Şurada bir hata olmuş. Şurası D9 olacak. D9 ile biterse 1B grubu, D10 ile biterse 2B grubu olarak adlandıracağız. Devam edelim. Burada B grupları ile ilgili örnekler de verilecektir. Devam etmiş grup numarası bulma örneklerine gençler. 15'te yazılmış en son periyot burası. 3. periyot olmuş. Topluyoruz 5, 5A grubu olarak ifade etmiş. 23'ü yazmış. Ne ile bitmiş? D ile bitmiş. En büyük baş kuantum sayısı burada 4 olduğu için 4. periyottadır. D ile bittiği için B grubu. Kaç B grubu? D'nin üzerindeki sayının 2 fazlasıydı. 5B grubu olarak adlandırılmış. Çinko'yu yazmış burada. Yine argona göre, soygaza göre elektron dizilimini yazmış. 4S kare 3D ile bitiyor. En büyük baş kuantum sayısı 4 olduğu için 4. periyot elementidir demiş. D orbitali ile bittiği için B grubu, D10 ile bittiği için 2B grubu olarak adlandırıyorduk. Devam edelim. Brom elementinin örneğini vermiş gençler. 4S kare 3D10 4P5 ile biter demiş. En büyük baş kuantum sayısı 4 burada belli zaten. Onun için 4. periyot elementidir o. 4. periyotta en yüksek baş kuantumdaki elektronların toplamı S'den 2 tane, P'den de 5 tane olduğu için 7 tanedir. O zaman 4. periyot 7A grubudur diye ifade edilir. 24'ü verilmiş. 24'ün elektron dizilimi özelde biliyorsunuz. 4S kare 3D4 ile bitiyorken kuantumdan dolayı bir yukarıya bir elektron verebiliyordu. Onun için normal elektron dizilimi değil de 3D4 ile bitiyor gibi düşüneceğiz. 4. periyotta ve D ile bittiği için B grubu, 4 olduğu için 2 fazlası 6B grubu elementi olarak geçecektir. Biraz önce bahsettiğimiz olay burada anlatılıyor. Krom 24'ün elektron dizilimi özeldir. 4S kare 3D4 ile değil 4S1 3D5 ile bitecektir ama grup bulurken 3D4'e göre yapacağız. Devam edelim. Nikel elementinden bahsetmiş. D8 ile bittiği zaman 4. periyot olduğunu zaten 4S kareden görüyoruz. D8 ile bittiği zaman 2 fazlası D10'dur ama D10 diye 10B grubu diye bir grup yok. Buradan hemen solda göreceksiniz. D8 ile bitiyorsa 8B grubudur. Onun için 8B grubu olarak ifade edilmiştir gençler. Büyük atom numaraları olan elementleri bulurken bu şekilde uzun uzuya bulmak yorucu olabilir arkadaşlar. Bunun için pratik bir yöntem de geliştirebiliriz. Şöyle bir pratik yöntem geliştirebiliriz. Periyodik cetvel 1A ve 8A Kıstaslarıyla bitiyor. Yani 1A ile başlayıp 8A ile her zaman periyot bitiyor. Bunların atom numaralarını ezberlersek büyük atom numaralarının elektron dizilimini yazmadan da soy gazlarla kıyaslayarak periyodik cetvelde hangi periyot hangi grupta olduğunu bulabiliriz. Bunun için bizim periyodik cetvelimizde sağ yazacak olursak şuradan bir cetvel çizecek olursak daha rahat. 1A, 2A, şurası 1A, şurası 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A. Bunları yazacak olursak 3A, 4A, 5A, 6A, 7A. Hep A grubu olarak. A gruplarında bu daha rahat olur. 1A'nın atom numarası 1 ile başlar. 8. A grubu 2'dir. Atom numaralarıdır bunlar. Hep devam edeceği için 3, ikinci periyodun soy gazı 10'dur. İkinci periyotta tamam. Üçüncü periyot 11, soy gazı 18'dir. Dördüncü periyoda bakacak olursak 19'dur, soy gazı 16'dır. 36'dır pardon. 37, 54, 55, 86, 1 6. periyottur. 87 ve son periyodun soy gazı bulunamamıştır. Bunlar periyotlarıdır gençler. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot, altıncı periyot ve yedinci periyot. Şimdi bu periyotlardan yararlanarak gençler biz periyot ve grubunu çok rahat bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Atom numarası 33 olan bir elementin elektron dizilimini yazmadan periyot ve grubunu nasıl bulacağız? Hemen 33 atom numarasını bu tabloda hangi periyoda denk geldiğine bakalım. 33, 19 ile 36 arasında olduğu için 4. periyottadır. Hemen bunun 4. periyot olduğunu yazarım. Grubunu nasıl bulacağız? Öncelikle soygazla kıyaslayacağız. Soygazın atom numarası kaç? 36. Benimki kaç? 33. Kaç eksik? 3 eksik. O zaman soygazdan 3 tane geriye gidiyorum. 1, 2, 3. Hangi grup çıktı? 5. O zaman 5A grubudur diyebilirsiniz gençler. Başka bir örnek yapalım. Diyelim ki X 56. Bunun periyot ve grubunu bulalım. Hemen yine soygazlarla kıyaslayarak ya da periyodunu önce bulalım pardon. 56 6. periyotta yani 55 ile 86 arasındadır. O zaman 6. periyot olduğunu hemen yazarım. Grubunu bulacağım. Önce soygazla kıyaslıyorsunuz. Soygazla 86 56 çok fazla olduğu için bir ayla kıyaslıyorsunuz. Bir ayda 1A'da 55 iken atom numarası, bunun atom numarası 56. Yani 1A'dan bir fazla. 1A'dan bir fazla da 2A grubu olarak gözüküyor. O zaman altın periyot 2A grubudur diyebilirsiniz gençler. B grupları da bu yolla bulunur gençler. Onda da problem yok. Örneğin X 22'nin hangi grupta olduğunu bulmaya çalışalım. Kalemimizin rengini değiştirelim. 22'nin periyodunu bulalım önce. Bakıyorum 22, 19 ile 36 arasındadır. Yani 4. periyotta. Şimdi grubunu bulacağım. Önce soygazla kıyaslayacağım. 36, 22, 36'ya çok uzak. O zaman 1A ile kıyaslayacağım. Çünkü burası 1A grubuydu. 1A'da 19'dan 22, 3 fazla. O zaman 1A'dan 3 fazla olana bakacağım. 1A burasıydı. 1 fazla. 2 fazla da 3B grubu vardı. 3 fazla da 4B grubu olacaktır. O zaman 4. periyot 4B grubudur diyebilirsiniz. Bu da periyodik cetvelde periyot ve grup bulmanın pratik yolu olarak kullanabileceğiniz bir yöntem. 8B grubun yan yana 3 tane olduğunu unutmayacaktık zaten. 1A grubu elementlerinin elektron dizilimleri. Gruplarda biliyorsunuz elektron dizilimleri hep aynı orbitalle bitiyordu. 1A'dakilerin hepsi S ile bitiyordu. S üzeri 1 ile bitiyordu. İkinci periyot olduğu zaman 2S1, üçüncü periyot olduğu zaman 3S1, 4S1, 5S1 şeklinde 7. periyot S ile 1 ile bitiyor. 1A grubu elementlerinde hidrojen alkali metal değildir, ametaldir. Geri kalanların tamamı alkali metal olarak adlandırılıyor. Yani tamamı bir metaldir. Sodyum metalinin görüntüsünde vermişler sağda zaten. 4A grubu elementlerinin dizilimine geçiyorduk. 4A grubu da P2 ile bitiyor gençler. 4P2, işte 2P2 ilk 4A grubu elementimizdir. Diğerine bakarsak 3. periyot 3P2, 4. periyot 4P2, 5. periyot 5P2 şeklinde devam ediyor gençler. Her gruptaki biliyorsunuz elektron dizilimi aynı orbitalle bitiyordu. Elektron dağılımı da N kare NP2 ile N orada baş kuantum sayısını verecek. Evet arkadaşlar, devam edelim konumuza. Bir örnek var. Yukarıdaki periyodik tablonun 4. periyodu verilmiş. Bu 4. periyottaki elementlerin periyodik tabloda kesitindeki yerlerine yerleştirmemiz isteniyor. Şimdi periyodik tablo 1 ayla başlıyor biliyorsunuz ve 8 ayla sona eriyor. 1A'dan sonra 2A geliyor. Ondan sonra 3B geliyor biliyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. 8A, 7A, 6A, 5A, 4A, 3A. Burası 3A oldu. 3A biliyorsunuz P1 ile başlıyor. 3B'de D1 ile başlıyor. Bu şekilde elementleri yerine yerleştirelim. 1A biliyorsunuz S1 ile başlıyordu. 2A, S2, P3 bu şekilde devam ediyor. Örneğin K elementine bakacak olursak kalemimizin rengini değiştirelim. S1 ile bittiği için 1A'dadır. Yani K elementi buradadır diyebilirim. Önce A gruplarını bitirmeye çalışayım. P5 demiş. 4. periyot P5. 8A ne ile bitiyordu? P6 ile bitiyordu.
P5 o zaman 5A grubundadır. O zaman brom da burada olacaktır. 5A burasıysa 4A, 3A da burasıdır. 3A grubunda olan da P3 ile biter. O zaman ASD burada olacaktır. B gruplarından birkaç tane yerleştirelim. D1 ile bitiyorsa 3B grubuydu. Yani D'nin ilkidir. O zaman SC'yi de buraya yazmış olacağız. D3 dediğimiz zaman ondan 2 ileride olacaktır. Yani V burada olacaktır. D10 ile bitiyor elementte 3A'dan hemen önce olacağı için ZN de burada olacaktır. D8 ondan 2 eksik olacağı için nikel elementi de, pardon düzgün yazalım. Nikel elementi de buraya yerleştirilmiş olacaktır. Bu şekilde tabloyu oluşturmuş oluruz. Devam edelim. Başka bir soru daha var gençler. Magnezyum elementi ile ilgili sorular sorulmuş. Diyor ki periyodik tablonun hangi bloğunda periyodu ve grubunu bulunuz. Önce elektron dizilimiyle bulalım, sonra pratik yolla buluruz. Magnezyumun elektron dizilimini yazıyorum. 12 atom numarası yazıyoruz. 1S kare, 2S kare, 2P 6, 3S kare şeklinde yazılacak gençler. Gördüğünüz gibi son kuantumu, yani baş kuantum sayısı en büyük olan 3'tür. O zaman 3. periyot elementidir. S ile bittiği için A grubudur. Kaç A grubu? S'nin üzerindeki rakamdı zaten. 2A grubu ya da yörüngedeki toplam elektron sayısı grup numarasını veriyor. Ya da pratik olarak ne yapıyorduk? İşte magnezyum 12 dediğimiz zaman 2, 8, 2, 3. periyot 2A grubu diyebiliyoruz. Hangi blokta bulunuyor? Bu sorunun da cevabını verelim. S ile bittiği için S bloğunda bulunur diyoruz. P ile bitseydi P bloğunda, D ile bitseydi D bloğunda bulunur diyecektik. Devam edelim gençler. Bir soru daha var. Kobalt atomunun periyodik tablodaki yerini bulmamız isteniyor. Kobaltın atom numarası 27. Ona göre dizimimizi yapalım. Kobalt elementi 27. Argon elementine göre atom numarası 18 yazdıktan sonra 4S kare 20 etti 3D 7 olarak yazıyoruz. En büyük baş kuantum sayısı 4'tür. O zaman 4. periyottu. 7 D ile bittiği için B grubuydu. D7 olan da 8B grubuydu. Bu şekilde adlandırıyor idik. Yani 4. periyot 8B grubunda bulunur diyoruz.